Sen kendi elini bile kesmeye cesaret edemeyen bir adamsın.
Allah kahretsin! Ulan tıkıldık kaldık buraya. Bir şeyler yapmamız lazım Kadir. Buradan çıkmamız lazım. Otur otur nereye kadar?
Keyfimizden oturuyoruz değil mi? Senin aptallığın yüzünden.
Sabah şerifler hayırlı olsun beyler.
Ha.
Ne o suratlar beş karış?
Abi biz hapis miyiz burada? Gece çıkıp dolaşalım dedik, bırakmadı arkadaşlar.
Gece faslını hiç açma istersen.
Ne oluyor ya? Hayda.
Alo.
Guten Morgen hayatım.
Bir dakika. Al.
Alo.
Ne oluyor? Kimdi o?
Bir arkadaş. Ne haber, nasılsın?
Seni görürsem daha iyi olacağım. Gelsene.
Bugün zor be, işim var. Aslında çok isterim ama işte önemli, biliyor musun?
Benden de önemli mi kız? Aşk olsun.
Fırsat bulursam arar gelirim. Söz vermiyorum ama.
Tamam. Telefonunu bekliyorum. Tschüss.
İyi, çöz hadi.
Vallahi bu gidişle aranız bozulacak, ben sana söyleyeyim. Sebebi de sen olacaksın ha. Ya adam sevgilisini görmeye gidecek, gidemiyor.
Vallahi boşayacak beni ya.
Ya abicim, abi olmaz ki. Biz de genciz. İhtiyacımız var. Değil mi lan? Ya çok değil be abi. İki saat. İki saatçik izin ver be abi.
Yap bir kıyak be İsmet abi. Kızlar özlemiş çağırıyorlar ya.
Çocuklardan biri götürsün sizi.
Abi yaşa sen abi ya. Ben gideyim tıraş olayım, çıkalım o zaman ha.
Tabii lan tabii. Uç çabuk hadi.
Kızlar sabırsızlanıyor abi.
Bana bak. İşinizi görün gelin. Buraya da kimseyi getirmeyin, fena bozuşuruz.
Ayıp ettin abi.
Ya o başka işti bir kere be abi.
Neyse ne. Ben söyleyeyim de.
Tamam abi, ayıp ediyorsun, olur.